Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Ekip, Shiba Inu resmi ortaklıkları hakkında yeni uyarı yayınladı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Shiba Inu'nun Discord yöneticisi DaVinci, S H I B meraklılarını resmi kanallarda duyurulmayan S H I B ile ilgili ortaklıklara karşı dikkatli olmaya çağırdı. Yakın zamanda yayınlanan bir mesajda, Shiba Inu'nun Takma adlı Discord yöneticisi DaVinci, S H I B ile ilgili projeler hakkında yazan etkileyiciler ve medya kuruluşları hakkında yeni bir uyarı yayınladı. Bu etkileyicilerin ve gazetecilerin Shiba Inu geliştiricileriyle hiçbir bağlantısı olmadığını vurguladı. X kullanıcısı et sanshibibarm tarafından paylaşılan bir ekran görüntüsünde DaVinci, insanların Shibarium adını kullanması veya gazetecilerin Shiba Inu projesi hakkında yazması, bunun mutlaka Shiba Inu ekosistemi geliştiricileriyle herhangi bir bağlantısı olduğu anlamına gelmez, dedi. Tüm ortaklıklar resmi kanallardan duyurulacak. DaVinci, S H I B sahiplerine Shiba Inu ile ilgili her duyuruda durum tespiti yapmalarını hatırlattı. Ayrıca DaVinci, ekibin tüm ortaklıkları Shiba Inu'nun blogu gibi resmi kanallar aracılığıyla duyuracağını belirtti. DaVinci ayrıca Shiba Inu'nun resmi ortaklıklara ilişkin duyurular için bir Discord kanalına sahip olduğundan bahsetti. Duyuru resmi kanallarda yayınlanmazsa bunun bir Shiba ekosistem ortaklığı olmadığını vurguladı. Shiba Inu ekibi sürekli uyarı veriyor. DaVinci'nin hatırlatması, Shiba Inu ekip üyelerinin son uyarısına işaret ediyor. Projenin arkasındaki ekibin, S H I B sahiplerini güvende tutmak için sürekli olarak uyarılarda bulunmasıyla tanınıyor. Shiba Inu'nun bir milyondan fazla perakende yatırımcıyla övünen sektörün en popüler kripto projelerinden biri olduğunu belirtmekte fayda var. Muazzam sayıda S H I B perakende yatırımcısı göz önüne alındığında, kötü aktörler topluluğu mükemmel hedefleri olarak görüyor. Bu kötü niyetli kişiler, şüphelenmeyen S H I B yatırımcılarını dolandırmak için her gün yeni ve yaratıcı taktikler geliştiriyor. Sonuç olarak Shiba Inu ekip üyeleri, topluluğa her zaman uyarılarda bulunmanın gerekli olduğunu düşünüyor. Daha önce bildirildiği gibi, Shiba Inu'nun pazarlama uzmanı Luci, topluluğu ekibin henüz Treat tokenini başlatmadığı konusunda uyardı. Ekibin tokeni başlattığını iddia eden birkaç gönderi sonrasında uyarı gerekli hale geldi. DaVinci dolandırıcılık tokenleri konusunda uyardı. Dün DaVinci, Dogpad adlı dolandırıcılık tokenine ilişkin sert bir uyarı yayınladı. Uzun bir Discord mesajında, Shiba Inu meraklılarına her zaman, herhangi bir kripto projesine başlamadan önce ödevlerini yapmalarını hatırlattı. Güvenli ve şeffaf hizmetler sunan popüler platformların ve cüzdanların kullanılması gerektiğini vurgulayarak bazı güvenlik önlemlerini paylaştı. Ancak herhangi birisinin dolandırılması durumunda DaVinci, kullanıcıları yardım için İnternet Suçları Şikayet Merkezi ile temasa geçmeye çağırdı.
İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.